Evet arkadaşlar. Şimdi üzülerek söylüyorum ama bu bir gerçek yani. Nedenini anlatayım size. Çünkü Erbakan Hoca bir şarlatandı. Yani bunun alt ötesi yok. Onun hala arkasından gidiyorsunuz. Size acıyorum. Yani benim arkamdan gitseniz arkadaşlar siz. Ülkesinin dışında bir ülkeye şey veriyor. Patent veriyor. Almanya'ya patent satıyor. Yüzlerce patent satıyor. Ve Türkiye'de iki tane otomobilin üretilmesine izin vermiyor. Nasıl oluyor da siz Erbakan tutuyorsunuz? Siz sapık mısınız? Size sapıklık olan var mı? Ülke hainliği var mı? Sizi komple tutuklatırlar bak, haberiniz olsun. Bir daha Erbakan Hoca'dan bahsetmeyin bir de. Haberiniz olsun. Çok ciddiyim yani. Almanya'ya tank projesini niçin veriyor bu adam? Sonra Kıbrıs çıkartmasını Ecevit yaptı. Sizin şeyle Erbakan'la alakası var. Erbakan dedi ki ben çekiliyorum dedi. Ben onu iyi hatırlıyorum. Ben dedi çekiliyorum. Vurulmasından yana değilim dedi. Ama Ecevit gitti vurdu. Yani Kıbrıs çıkarmasını yapan Ecevit'tir. Bülent Ecevit'tir. İftiralar yapmayın. Sapık sapık emellere de ortak olmayın, canımızı da sıkmayın. Tamam mı? Sonra Erbakan'ın, hocanın öğrencisi kimdi? Tayyip'ti. Tam adamını yetiştirmiş. Ülkeyi komple satıyor. Zaten ona da o yakışır. Erbakan'dan çıkanın başka çıkmaz ki. Anladım. Şeysiz çıkar yani. Siz anladınız. Ona söyle. Yani diyeceğim Amerika arkadaşlar bu şekilde yapıyor. Mesela diyelim ki bir parça üretiyor. Örneğin kalem üretiyor. Kalemi mahsustan ucuza satıyor. Ondan sonra Türkiye'deki firmayı batırıyor. Türkiye'deki firma battıktan sonra zaten insanların işi bitiyor. Ardından Amerikan kalemleri gelmeye başlıyor. Amerikan sehpaları gelmeye başlıyor. Her birinde bir tane batırıyor. İşine geleni batırıyor. Çünkü parayı kullanıyor. Bir de parayı basıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar basıyor. Bizim salaklar gibi davranmıyorlar. Yani istediği kadar para basıyor. Çünkü kendi parası. Dünyada değer ediyor. Değer edeceğini yapmış yani. Sonra bunu hangi ülkeler takip ediyor? Japonya'sı, Hollanda'sı, Almanya'sı. Ondan sonra takip ediyor. Ona İngiltere'si takip ediyor. Zaten İngiltere Amerika'nın kuyruğu. Amerika İngiltere aynı. Fransa da aynı. Fransa da takip ediyor.
Bunlar boş boşuna adım atmazlar arkadaşlar. Bu ülkeler. Yani affedersin, sikmediğine dayı demezler. Sikerler, ondan sonra dayı derler. Bunu iyice kafanıza koyun. Yani ticaret yapacaksanız bu ülkelerde çok dikkat edin. Sonra Amerikan halkı gidip başka yerden mal almaz. Alırsa şaşırırım ben. O Amerikan halkı değildir. Başka ülkenin halkıdır. Amerikan halkı gider Louis alır. Ondan sonra şey alır. Amerikan markaları, ne kadar Amerikan markası varsa onu alır. Amerikan pizzacısından yer. Amerikan lahmacuncusundan yer. Örnek veriyor. Yani ama yemez de Amerika. Amerikan lokantasından yer. Pahalı da olsa. Siz bunu bilmezsiniz. Amerikan parası kullanın. Türk parası kullanmaz. Kullanırsa şaşarsınız. Amerikalılar Amerikan malı tüketir tabii. Siz bunu kafanıza koymamışsınız. Sizse önünüze gelen mal tüketiyorsunuz. Hiç bu yabancı, bu yerli demeyin, değil mi? Ama şey var, mesela ben şuna kızmıyorum. Hani bir telefon ihtiyacınız ona kızmıyorum gerçekten. Ama diğerlerinde çok sapıklıklar yapıyorsun. Yani illa Amerikan arabası olsun. Yani olmasın. Bir alt model olsun, Fransız arabası olsun, öbürü olsun. Yani Türkiye'ye kazık mı sokmak zorundasınız? Sonra Türkiye'mizdeki Murat fabrikasını niye kapattınız durup dururken? Murat 131 neyinize yetmiyordu sizin? Neyinize yetmiyordu? Hala da üretilebilir. Rahat işimizi görüyor. Biraz üzerinde uğraşılsa daha da iyi işler görecek. Yani siz ülkemizdeki şeyleri niye kapatıyorsunuz? Motosiklet fabrikalarımız kapanıyor. Hiç devletin sesi çıktı mı bunlara? Destek verdiler mi? Kapatmamaları için bir şey yaptılar mı öbür hükümetler? Bunların hepsi vatan haini. Hani destek prim ücreti? Bu ülke, bu firmalara destek prim ücreti, yerli firmalara destek ücreti nerede? Yerli sanatçılara destek ücreti nerede? Hani nerede ücretlerimiz bizim? Çalıyoruz çalıyoruz boşu boşuna. Devlet sahip çıksın bize. Bizim gibi sanatçılara. Bakın ne kadar portal getirdim, ne kadar yenilikler getirdim Türkiye için. Ne kadar icatlar yaptım Türkiye için. O zaman daha ne? Bize sahip çıksınlar, bizi ortada bırakmasınlar. Ben sonuna kadar mücadele edeceğim ülkem için, insanlar için. Bunun bedeli ne olursa olsun, hapis de olsa kesinlikle vazgeçmeyeceğim. Bundan emin olun. Ve patentlerimizi dışarıya devretmeyeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Askeriyeden maaş alayım almayayım. Bir şey alayım almayayım. Kesinlikle devretmeyeceğim. Bak kesinlikle söylüyorum bunu. Bunun bir daha konuşması olmayacak.
Yani ana patentler bizde kalacak. Ara patentleri de yaparsak sevinirim. O ülkemizin insanlarından sakın satmasını istemiyorum. Ne olursa olsun ara patentleri satmayın arkadaşlar. Belgeler doldurun. Videolar doldurun. Satmayacağınıza dair videolar doldurun. Rica ediyorum. Patent yapanlar için diyorum. Herhangi bir buluş yapanlar için diyorum. Buluşunuzu ekranda açıklayın. Buluşunuzu satmayacağınızı açıklayın. Ülkenizi satmayacağınızı açıklayın. Amerika gibi ülkeler o zaman bizi sömürmekten vazgeçerler. Hiç şey yapamazlar. Ellerine bir şey alamazlar. Üstelik bizim adamlarımızı tek tek çalmaya çalışıyorlar. Bana da diyorlar ki Amerika'ya git. Neye gideyim? Ülkemde ekmek yemişim. Ülkemin insanlarına ihanet mi edeyim? Şey gibi, neydi onun adı? Erbakan Hoca gibi. Ülkemin insanlarına ihanet edeyim. Ondan sonra da çıkıp mezarı sevinsin. Mezarına da narş yaparsınız yakında utanmadan. Ayıp ayıp yapmayın. Onlar kitapsız yani. Bak kitaplı insan arıyorsanız buraya gelin. Sizin için her şeyi bağışladım. Bu ülkeme helal olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz beni biliyor. Gerisinde beni tanısın tanımasın. Ben onun ideallerine gidiyorum. Asla da taviz vermem. Sonra icatlarımı asla dışarıya patentlerini satamazsınız. Devredemezsiniz. Kiralarsınız sadece. Kiraya verirsiniz, kirasının ücretini alır askeriye. Bunda kararlıyım. Patentlerin geliştirilmesinde mücadele yapacaksınız. Adam gibi patent parası verirlerse o zaman kiralattıracaksınız. Geliştirttireceksiniz. Yoksa geliştirtme yok. Ana patent bize ait. Bizim dediğimiz olur. Ülkemiz güle güle yesin. Çoluğumuz çocuğumuz güle güle yesin. Ve dünyanın iyi insanları da güle güle yesin. Ne zaman dünya iyi bir noktaya giderse o zaman bilin ki biz varız. Ama ne zaman kötü bir noktaya giderse bilin ki şeytan geldi. Şeytanı kaçıracaksınız. Nasıl yapacaksınız bilmiyorum. İki ayaklı şeytanlar var. Şeytanın bu dünyada gezdiği mezdiği yok artık. Artık iki ayaklı şeytanlar var. O insanlara dikkat edin. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Çok diyeceğim şey vardı aslında ama bu kadar sığdı. Çok sağ olun. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın İstiklal, yaşasın Kuvva, yaşasın Mustafa Kemal. Çok sağ olun efendim. Allah'a emanet olun. Güle güle kullanın.